Herkese merhabalar. Bu dersimizin konusu toplama işleminde tahmin. Bakalım toplama işlemlerinin sonucunu tahmin ederken hangi yöntemlerden yararlanacağız? Hemen öğrenmeye başlayalım. Doğal sayıların toplamı tahmin edilirken aşağıdaki yöntemler kullanılır demiş. Bunlardan ilki sayıları en yakın onluğa yuvarlama. Sayıları en yakın onluğa yuvarlamayı daha önceden öğrenmiştik. Şimdi birazdan tekrar hatırlarız. Peki ikinci yöntemimiz ne? Sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlama. Bunu da görmüştük. Ve son olarak sayılardaki rakamların basamak değerini kullanma. Bunu da birazdan anlatacağım. O zaman hemen ne yapalım? Bir sorumuzun üzerinde bu yöntemleri görelim. 2356 artı 3712 işleminin sonucunu tahmin edelim diyor. İlk yöntemimiz neydi? En yakın onluğa yuvarlama. Hemen buraya yazalım. Onluğa yuvarlama. Peki onluğa yuvarlayarak tahmin edeceğiz. En yakın onluğa yuvarlarken sayıları ne yapıyorduk? Birler basamağına bakıyorduk değil mi? Birler basamağındaki rakamımız eğer 5'ten büyük bir sayıysa yanındaki basamağı ne yapıyordu? Bir üst basamağı yani 5 ise 6'ya yuvarlıyordu. Kendisi 0 oluyordu. Yani birler basamağı 0 oluyordu. Ve geri kalan sayıyı aynen yazıyorduk. Yani 2360 oldu birinci toplananımız. Bakalım ikinci toplananımıza bakalım. 3712. Yine ne yapacağız? En yakın onluğa yuvarlayacağız. Birler basamağına baktım. 2 var. Yani 5'ten küçük bir sayı varsa o zaman ne yaptım? Onlar basamağı aynen kaldı. Kendisi yine 0 oldu. Ve sayının devamı bu şekilde aynen yazılmış oldu. Yani 3710 oldu artık sayımız. Şimdi ne yapabilirim? Artık toplama işlemimi tahmin edebilirim. Sıfırları aşağı indim. 0, 0 daha 0, 6, 1 daha 7, 3, 7 daha 10, elde var 1. 2'ye ekledim şuraya 3 oldu. 3, 3 daha 6. Demek ki toplama işlemimizi en yakın onluğa yuvarlayarak tahmin ettiğimizde sonucumuz kaç oldu? 6070 oldu. Peki en yakın yüzlüğe yuvarlayarak nasıl tahmin edebiliriz? Şimdi en yakın yüzlüğe yuvarlamada ne yapıyorduk? Bu sefer birler ve onlar basamağına bakıyorduk. Eğer burası 50'den büyükse o zaman ne yapıyorduk? Yüzler basamağını bir üst basamağı, yani burası 3 ise 4'e yuvarlıyorduk ve geri kalan sayıyı aynen yazarak buralara 0 koyuyorduk. Yani ne olmuş oldu? 2400 sayısını elde etmiş olduk. Peki burada ne yapacağız? 3712'de ne yapacağız? Yine birler ve onlar basamağına bakacağım. Burada 50'den küçük bir sayı var. Dolayısıyla ne yapacak? Buralar 0 0 olacak. Bu aynen 7 olarak kalacak ve sayımız 3700 olmuş olacak. Bu şekilde topluyorum. Bakın toplama işlemim kolaylaştı. 4, 7 daha 11, 11'in 1'i yine elde var 1. Buraya ekledim. 1, 2 daha 3, 3, 3 daha 6 olmuş oldu. Burada da toplama işlemimin sonucu 6100 olarak tahmin etmiş oldum.
Peki sayılardaki rakamların basamak değerini kullanma demiş. Basamak değeri kullanma yazalım. Basamak değerini kullanırken sadece sayının şurada en büyük basamağına bakıyoruz. Burada kaç var? 2 var değil mi? O zaman diğer basamaklara direkt 0 yazıyorum. En kolay tahmin. Hemen buraya baktım. En büyük basamağında 3 var. Diğerlerini bu şekilde sıfırlamış oldum. Peki 0, 0, 0, 2, 3 daha 5. Burada da tahminimiz 5000 olmuş oldu. Şimdi peki sonuçları bu şekilde tahmin ettik. Peki en doğru tahminimiz hangisi olacak? Bunun için ne yapacağız? Öncelikle bunun için gerçek sonuca bakalım. Yani 2356 sayısıyla buraya da gerçek sonuç yazalım. Ne yapalım? 3712 sayısını toplayalım. 6 2 daha 8, 5 1 daha 6, 3 7 daha 10, elde var 1. O 1'i buraya ekledim. 3 3 daha 6 olmuş oldu. Yani gerçek sonucumuz kaç? 6068. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Gerçek sonuca en yakın yaklaştığım yer, en yakın onluğa yuvarladığım yer oldu. Bunlar da yanlış değil fakat en yakın onluğa yuvarladığımda gerçek sonuca biraz daha yaklaşırım. Sonra ne olur? Bu şekilde yüzdeye yuvarlamada belki gerçek sonuçtan biraz daha uzak olurum. Ve basamak değerlerinde direkt buraları sıfırladığımız için gerçek sonuçtan biraz daha uzaklaşmış olurum. Bu şekilde bunları öğrenmiş olduk. Şimdi hemen ne yapalım? Bunlarla ilgili sorular çözelim. Hemen ilk sorumuza bakalım. Resimde görülen tilkinin ağırlığı 12 kilogram, filin ağırlığı ise 4386 kilogramdır. Fil ve tilkinin ağırlıkları toplamını tahmin ederek gerçek sonuçla karşılaştıralım demiş. Şimdi o zaman bizim tahmini sonucumuz burada olsun. Peki tahmini sonucumuzda hangi yöntemi kullanalım? Burada 12 kilogrammış ya. Yani sadece birler ve onlar basamağı var. O zaman ne yapalım? En yakın onluğa yuvarlayalım iki sayımızı da. Şimdi 12 kilogramı en yakın onluğa yuvarlarken ne yaparım? Birler basamağına bakarım değil mi? Burası 2, 5'ten küçük bir sayı olduğu için buradaki onlar basamağı aynı kalır ve kendisi 0 olur. Yani birler basamağı 0 olur. Yani tahmini sonucumuzda tilkinin ağırlığına 10 kilogram dedik tahminen. Peki filin ağırlığına ne diyeceğiz? Yine birler basamağına baktım. 5'ten büyük bir sayı var. Dolayısıyla onlar basamağını ne yapacak? 9 yapacak ve kendisi 0 kalacak. O zaman buraları da aynen yazdım. Yani 4390 kilogram oldu tahminen filin kilosu. Şimdi ne yapacağım? Bunları toplayacağım. 0, 0 daha 0, 1, 9 daha 10. Elde var 1. O elde 1'i buraya ekledim. 1, 3 daha 4 ve burada da 4 varmış. Onu da aşağı indim. Peki o zaman toplam ağırlıklarının tahmini değeri 4400 kilogram oldu.
Peki ne diyordu? Tahmin ederek gerçek sonuçla karşılaştıralım diyordu. Gerçek sonuca bakalım. Gerçek sonuçta ne olacak? Gerçek sonuçta 4386, yani filin kilosuyla ne yapacağım? Tilkinin kilosunu, gerçek rakamlarını toplayacağım. Gerçek sayılarını. 6, 2 daha 8, 8, 1 daha 9, 3'ü aşağı indim ve ne yaptım? Burada binler basamağındaki 4'ü de aşağı indim. Gerçek sonuç 4398 kilogrammış. Peki tahmini sonucumuz kaçtı? 4400 kilogramdı. Peki ne kadar farklı bulduk? Hemen bakalım. 4400'den 4398'i çıkaralım. Sıfırdan 8 çıkmaz değil mi? Buradan bir onluk alacaktık. Burada da kimse yok. Buradan bir onluk aldık ve geri getirdik onu. 10'dan 8 çıktı, 2 kaldı. Burada 9 kalmıştı. 9'dan 9 çıktı, 0 kaldı. Peki burada kaç kalmıştı? Onluğu verdiğimiz için burada 3 kalmıştı. 3'ten 3 çıktı, 0 ve 4'ten 4 çıktı, 0 kaldı. Yani biz ne yaptık? Tahmin ederek aslında gerçek sonuca 2 kilogramla yaklaşmış olduk. Bu soruları böyle çözeceğiz. Geldik diğer sorumuza. Yavru aslanlar avlanmayı öğrenmek için koşmaktadırlar. Öndeki aslan, yani bu 2347 metre, arkadaki aslan ise 3141 metre koştuğuna göre koştukları toplam mesafeyi en yakın yüzlüğe yuvarlayarak tahmin edelim ve ne yapalım demiş, yine gerçek sonuçla karşılaştıralım demiş. O zaman tahmini sonucumuzu buraya yazalım. Ne yapacağız dedik? En yakın yüzlüğe yuvarlayarak tahmin edeceğiz. O zaman şu öndeki aslanı koştuğu mesafeyi ne yapalım? En yakın yüzlüğe yuvarlayalım. Şunları kapattım. Birler ve onlar basamağına baktım. 47. Yani 50'den küçük bir sayı var. 50'den küçük bir sayı olduğunda ne oluyor? Bu yüzler basamağı aynen kalıyor. Buraları 0 oluyor ve bu şekilde binler basamağında yazıyorum. 2300 metre öndeki aslan koşmuş. Peki diğerine baktım. Yine birler ve onlar basamağına baktım. 41 var. Yine 50'den küçük bir sayı. O zaman ne oldu? Yüzler basamağı aynen kaldı. Bunlar 0 oldu ve burası da 3 oldu. Yani 3100 metrede ne yapmış? Arkadaki aslan koşmuş. Bakalım tahminen kaç metre koşmuşlar? 0, 0, 3, 1 daha 4 ve 2, 3 daha 5. Yani tahminen 5400 metre koşmuşlar diyebiliriz. Peki gerçek sonuca bakalım. Gerçek sonuçta ne yapıyorum? Tabii ki koştukları gerçek mesafeleri yazarak topluyorum. 3141 ve 2347'yi toplayacağım. Artı 7 1 daha 8, 4 4 daha 8, 3 1 daha 4 ve 2 3 daha 5. Yani gerçek mesafe 5488 metre. Peki ne yapalım demiş. Sonuçları karşılaştıralım demiş. O zaman 5488'den ne yapıyorum? 5400'ü çıkarıyorum. 8'den 0 çıktı 8, 8'den 0 çıktı 8 ve 4'ten 4 çıktı 0, 5'ten 5 çıktı 0. O zaman ne yaptım? 88 metre ile gerçek sonuca tahmin ederek yaklaşmış oldum. Diğer sorumuz şöyle. İbi ile Tosi bulundukları konumdan birbirlerine doğru hareket ederek buluşacaklardır. İbi 1375 metre, Tosi ise 3277 metre yürüyeceğine göre yürüyecekleri toplam mesafeyi basamak değerlerini kullanarak tahmin edelim ve gerçek sonuçla karşılaştıralım demiş. Şimdi ne yapacağız o zaman? Basamak değerlerine göre tahmin yapacağız. Basamak değerlerine göre tahmini nasıl yapıyorduk? Şimdi burada iki adet mesafemiz var değil mi? Bir İbi'nin yürüyeceği mesafe, bir de Tosi'ninki. Ne yapıyorduk? En büyük basamağa bakıyorum. Burada kaç var? 1 var. Dolayısıyla ne diyelim? Tahmini sonucumuz. Tahmini sonucumda ben 1'i yazdım ve yanlarındaki bütün basamakları ne yaptım? Şunların hepsine 0 koydum. Basamak değerine göre tahmin ediyorum. Buraya baktım. Tosi'nin yürüyeceği mesafe 3277 idi. Ben şuradaki basamağı yazdım ve diğerlerini ne yapıyorum? Bu şekilde 0 koyuyorum ve topluyorum. Zaten buradaki toplama işlemi gayet kolay olacaktır. 1, 3 daha 4. Yaklaşık ne olmuş oldu? 4000 metre toplamda yürümüş olacaklardı. Peki gerçek sonuca bakalım. Gerçek sonuçta ne olacaktı? 1375 metre ile 3277'yi toplayacaktık değil mi? 5, 7 daha 12. Elde var 1. Buraya verdim. 1, 7 daha 8. 8, 7 daha 15. Yine elde 1 var. Buraya verdim. 1, 3 daha 4. 2 daha 6. 1, 3 daha 4. O zaman ne olacaktı? Bu gerçek sonuç 4652 metre çıkmış oldu. Peki karşılaştıralım o zaman ne kadar yaklaşmışız? 4652'den ne yapıyorum? Buradaki tahmini sonucumuzu çıkarıyorum. Kaç kalır? 652 değil mi? 2'den 0 çıktı 2 kaldı. 5'ten 0 çıktı 5 kaldı. 6'dan 0 çıktı 6 kaldı ve 4'ten 4 çıktı 0 kaldı. Dolayısıyla ne olmuş oldu? 652 metreye yaklaşık bir sonuç bulmuş oldum. Diğer sorumuz şöyle. Sedat Bey ev dekorasyonu için aldığı tabloya 2753 TL ödemiştir. Daha sonra tabloyu asacağı duvarı taş döşemeye karar vermiş ve bunun için toplam masraf 3685 TL olmuştur. Buna göre Sedat Bey'in toplam harcadığı miktarı en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlayarak gerçek sonuçla karşılaştıralım demiş. Burada şimdi iki tahmin yapacağız. Birincisinde onluğa yuvarlayarak tahmin edeceğiz. İkincisinde yüzlüğe yuvarlayarak tahmin edeceğiz. Ve ikisinde ne yapacağız? Gerçek sonuçlarla karşılaştıracağız. O zaman öncelikle ne yapalım? Onluğa yuvarlayarak tahmin edelim masrafları.
En yakın onluğa yuvarlamada ne yapıyorduk? Birler basamağına baktım. 5'ten küçük bir sayı var. O zaman ne yaptı? Şuradaki onlar basamağı aynen kaldı ve burası 0 oldu. Diğer rakamlar aynen yazıldı. Yani 2750. Peki şuna baktım. Birler basamağında 5 ve 5'ten büyük bir sayı olduğunda ne oluyordu? Onlar basamağı bu şekilde bir üst basamağa yuvarlanıyordu. Burası 0 oluyordu. Bunları da şöyle aynen yazıyorum. Yani 3690 TL. Peki topluyorum. 0, 0 daha 0, 5, 9 daha 14, elde var 1. 1'i buraya ekledim. 8, 6 daha 14. Yine 14'ün 4'ü elde var 1. Onu da buraya ekledim. 3 oldu. 3, 3 daha 6. Yani yaklaşık 6440 TL masraf etmiş. En yakın onluğa yuvarlayarak tahminimiz bu oldu. Peki yüzdeye yuvarlayarak tahmine bakalım. En yakın yüzdeye yuvarlarken ne yapıyordum? Birler ve onlar basamağına bakıyordum, değil mi? Burada 50'den büyük bir sayı var. O zaman ne yapacak? Buradaki basamak bir üste yuvarlanacak. Bunlar 0, 0 olacak. Ve 2'yi aynen yazacağım. Yani 2800 oldu tahminen. Buraya baktım. Burada da 85 var. Yine 50'den büyük bir sayı var. O zaman buradaki yüzler basamağı bir üst basamağa yuvarlanacak. Bunlar 0, 0 olacak. Burası aynen kalacak. Ve 3700 olmuş oldu. Hemen toplayalım. 0, 0, 8, 7 daha 15. Elde var 1. O 1'i buraya verdim. 3, 3 daha 6, yani 6500 TL olmuş oldu. Peki o zaman ne yapalım biz? Gerçek sonucu merak ediyoruz, değil mi? Gerçek sonuçla karşılaştıracağız. Gerçek sonucu hemen hesaplayalım. Yani 2753 TL ile ne yapacağım? 3685 TL'yi toplayacağım gerçek sonuç için. 3, 5 daha 8. 5, 8 daha 13. Elde var 1, buraya ekledim. 8, 6 daha 14. Elde var 1. Bunu da buraya ekledim. 2, 1 daha 3 oldu. 3, 3 daha 6 oldu. Gerçek sonucumuz 6438. Peki ne yapacağım şimdi? Gerçek sonuçta şuradakileri karşılaştıracağım. Yani hemen şöyle değiştirelim. Gerçek sonucum 6438'di. Peki buradaki sonuç kaçtı? 6440'tı. O zaman ne yapalım? Çıkaralım. Kaç kalır? Şurada 2 kalır. Burada 3 kalmıştı. 3'ten 3 çıktı 0. 4'ten 4 çıktı 0. 6'dan 6 çıktı 0. O zaman 2 TL yaklaşmışım ben onluğa yuvarlayarak tahmin ettiğimde. Çok güzel bir tahmin aslında. Burada ne olmuş? 6500 TL'ymiş tahminimiz. 6438'i ne yapacağım? Çıkaracağım.
Burada 0'dan 8 çıkmaz. Buradan bir onluk aldım. 10'dan 8 çıktı, 2 kaldı. O onluk buradan geçmişti. Burada 9 kalmıştı. 9'dan 3 çıktı, 6 kaldı. Burada 4 kalmıştı. 4'ten 4 çıktı, 0 ve 6'dan 6 çıktı, 0 kaldı. Burada da 62 TL ile yaklaşmışım. Peki hangi tahminimiz daha yakın oldu? Onluğa yuvarlayarak tahminimiz ne demiştik? Zaten daha yakın olur demiştik. Yüzlüğe yuvarlarken tahminde biraz daha uzaklaşmış olduk sonuçtan. Diğer bir sorumuz da şöyle. Bir kütüphane kurulumu için bağış toplayan Elif, mahalleden 4765 TL, okuldan 2871 TL ve esnaftan 5689 TL para toplamıştır. Elif'in topladığı miktarı 3 ayrı yöntemle tahmin edelim. En yakın tahmin hangisidir demiş yine. Şimdi 3 ayrı yöntemle tahmin edeceğiz. Bunlardan biri onluğa yuvarlayarak tahmindi, değil mi? İkincisi yüzlüğe yuvarlayarak tahmindi ve dördüncü basamak değerlerine göre tahmindi. Şimdi bu üç tahminimizi de yapacağız. Sonra ne yapacağız? Bir tane gerçek sonuç yazacağız ve gerçek sonuca göre ne yapacağız? Tahminlerimizi değerlendireceğiz ve en yakın olanı bulacağız. Şimdi ne yapalım? 3 tane bağışımız var, değil mi? Birisi mahalleden, diğeri okuldan ve diğeri de esnaftan. O zaman öncelikle onluğa yuvarlayarak tahminde birinci bağıştan başlayalım. Şimdi bakıyorum 4765 TL. Birler basamağına baktım, onluğa yuvarlayarak tahminde sayı var. Dolayısıyla ne yapacak? Şuradaki basamağı 7 yapacak, değil mi? Burası 0 olacak. Ve bu şekilde sayının devamını yazdım. Yani 4770 TL. İkinci okuldan olan bağışımıza baktım. Birler basamağında 1 var. Yani 5'ten küçük bir sayı. O zaman onlar basamağı aynen kalır. Burası 0 olur. Bunlar yine aynen kalır. 2870 TL. Şuraya baktım. Esnaftan bağışımızın şu birler basamağına baktım. Birler basamağında 9 var. O zaman onlar basamağı ne yapacak? Bir üst basamağı yani 9'a yuvarlayacak. Burası 0 olacak. 6 ve 5 olacak. 5690 TL. Bu şekilde bağışlarımızı en yakın onluğa yuvarladık. 0, 0 daha 0, 0 daha 0. Topluyorum şimdi. 7, 7 daha 14. 14, 9 daha 23. 23'ün 3'ü elde var 2. 2'yi buraya ekledim. 7'yi ekledim. 9. 9, 8 daha 17. 17, 6 daha yine 23. Elde var 2. 2'yi buraya verdim. 2, 4 daha 6. 6, 2 daha 8. 8, 5 daha 13. Yani 13.330 TL oldu tahminimiz. Peki en yakın yüzdeye yuvarlayarak tahmine bakalım. Orada ne yapıyordum? Birler ve onlar basamağına bakıyordum. 50'den büyük bir sayı gördüm. O zaman yüzler basamağı ne oldu? Burada 8 oldu. Bunlar 0, 0 oldu. Ve burası 4 kaldı. Yani 4800.
Peki 2871'e baktım. Yine birler ve onlar basamağına bakıyorum değil mi? Burada 50'den büyük bir sayı var. O zaman burası da 9 oluyor. Şunlar 0 0 ve burası aynen kaldı. Yani 2900. Peki son olarak esnaftan olan bağışımıza baktık. Burada 89 var. Yani 50'den büyük bir sayı var. O zaman buradaki 6'yı 7 yapar. Buralar 0 olur. Ve burası 5 olarak kalır. Yani 5700. Topladım. 0, 0 daha 0, 0 daha 0. Burada da yine sıfırlar var. 0. 8, 9 daha kaç? 17. 17, 7 daha 24. Elde var 2. 2'yi buraya verdim 6. 6, 2 daha 8. 8, 5 daha 13. Yani 13.400 TL oldu. En yakın onluğa yuvarlayarak tahmin ettiğimde. Peki basamak değerine göre tahmine baktığımda ne yapıyordum? Sadece şu en büyük basamağı alıyordum değil mi? 4'ü gördüm. Yazdım hemen 4000'i. Yanlarındakine hep 0 koyuyorum. 2'ye baktım. 2. Yanlarındaki basamaklara 1, 2, 3 basamak varsa hemen 0 koydum. Peki bu bağışa baktım. 5 gördüm. En başta bunlara 0, 0, 0 yazdım ve bu şekilde topluyorum. 0, 0, 0 hep sıfırlar var. 4, 2 daha 6. 6, 5 daha kaç? 11. Bu da 11.000 TL olmuş oldu. Peki şimdi neyi hesaplayacağım? Şimdi ben gerçek sonucu hesaplayacağım. Gerçek sonucu hesaplarken ne yapıyorum? Bütün bağışları yazacağım. 4765. Gerçek bağışları yazıyorum. 2871 ve 5689. Şimdi topluyorum. 5, 1 daha 6, 9 daha 15. Elde var 1. Buraya verdim. 1, 6 daha 7. 7, 7 daha 14. 14, 8, 22. 22'nin ikisi elde var 2. 2'yi buraya verdim. 2, 7 daha 9. 9, 8 daha 17. 17, 6 daha 23. 23'ün 3'ünü yazdım. Elde var 2. 2'yi buraya verdim. 2, 4 daha 6. 6, 2 daha 8. 8, 5 daha 13. Bu şekilde 13.325 TL buldum gerçek sonucu. Şimdi ne yapalım? Gerçek sonuçla buradaki tahminlere bakalım. Bakalım en yakın tahmin hangisiymiş? Şimdi burada 13.330 var. Peki gerçek sonucumuz 13.325. Hemen çıkardım. 0'dan 5 çıkmaz. Buradan bir onluk aldım. 10'dan 5 çıktı, 5 kaldı. Burada 2 kaldı. 2'den 2 çıktı 0. 3'ten 3 çıktı 0. 3'ten 3 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Yani burada ne yaptık? 5 TL'ye kadar yakın tahmin etmiş olduk. Peki buraya baktım. 13.400 olmuş buradaki tahminimiz. Ne yapacağım? 13.325'e çıkaracağım. Bakalım şurada 0'dan 5 çıkmaz. Burada da yok. Buradaki komşudan 1 onluk aldım. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Burada 9 kalmıştı. 9'dan 2 çıktı. 7 kaldı. Buradaki komşu onluğunu vermişti. Burada 3 kalmıştı. 3'ten 3 çıktı 0. 3'ten 3 çıktı 0 ve 1'den 1 çıktı 0. Buradaki tahminimiz 75 TL oldu. Şuraya baktım. Burada 13.325 TL gerçek sonucumuz vardı. Burada ise 11.000 TL'ymiş tahminimiz. Çıkaralım. 5'ten 0 çıktı 5. 2'den 0 çıktı 2. 3'ten 0 çıktı 3. 3'ten 1 çıktı 2. 1'den 1 çıktı 0. Yani 2325 TL ile yaklaşmışım ancak. Peki o zaman en yakın tahminimiz ne olmuş oldu? Yine en yakın tahminimiz en yakın onluğa yuvarlayarak tahmin ettiğimiz buradaki tahminimiz olmuş oldu. Yani 5 TL ile en az yaklaşmış olduk. Burada 75 ve burada 2325 olmuş oldu. Dersimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.